Hello, herkese yeniden merhabalar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Yine böyle geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Trendyol'da bir indirim vardı. Ben de oradan aldıklarımı, memnun olduklarımı ya da olmadıklarımı size göstereceğim bir video çekmek istedim. Bakalım ben böyle ihtiyacım dahilinde neler almışım, neler hoşuma gitmiş, neler iade olacak hepsini size göstereceğim birazdan. Ama onun öncesinde, hayır abone olun demeyeceğim. Onun öncesinde şu tatlı çiçekleri görebiliyorsunuzdur umarım. O kadar güzeller ki çok beğeniyorum. O yüzden videoda da yanımda olsun istedim. Buradan böyle bir kokuları da geliyor. Böyle mest ediyorlar beni. Ama tabii ki siz abone olmayı, zilin sesini açmayı ve yorum yapmayı beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve hemen hızlıca videoya geçiş yapıyoruz. Ne kadar hızlı konuştum. İlk defa bir giriş partını tek seferde çekiyorum. Bence oldu falan deyip böyle bir daha çekmeyeceğim. Bu arada öyle çok abartılı fazla şey de almadım. Çünkü daha çok evdeyiz ve belki birazcık daha evde olmaya <laughs> devam edeceğiz bilmiyorum ama hani fiyatı uygun alayım bu her zaman giyilir düşüncesiyle ya da işte spor yapıyorum hani sporda giyebileceğim parçalar. Bu tarz böyle hani daha hem ihtiyacı hem böyle dursun ama lazım da olur düşüncesiyle bir şeyler aldım. O yüzden böyle hepsinden birazcık bahsedip hızlı hızlı geçeceğim hepsini. Canınızı sıkmak istemem bu videoyla. Burada etrafa bakınca ne kadar böyle pembeler, morlar bir şeyler görüyorum. Şu var, bunu birazdan göstereceğim. Üzerime de ne kadar uyumuş. Ben de bugün morluyum. Canım çiçeklerim bana eşlik ediyor. Teşekkür ederim bu arada tekrar. Ay, çok tatlılar. Neyse biz hemen geçiş yapalım o zaman. Neyle başlayalım? Çok güzel bir tight'la başlayacağım hızlıca. Nerede? Heh. Şimdi ilk önce şöyle bir tight'la başlamak istiyorum. Bu böyle siyah, sade ama çok güzel tok bir kumaşı olan bir tight. Beli şöyle böyle kalın lastikli beller olur ya, bayağı kalın gördüğünüz gibi. Ama çok güzel toparlıyor. Şu tight o kadar güzel ki gerçekten bu kadar güzel çıkacağını ben bile tahmin etmemiştim. Trendyol'dan, yani Trendyol Milla'dan. Ee, zaten hepsi Trendyol'dan bu arada ama işte bazıları Trendyol Milla, bazıları başka markalar. Ben bunu nedense small almışım. Evet, birazcık büyük gerçekten, yani kalıp olarak bir tık büyük. Yani ben normalde her şeyimi M giyerim, M beden giyerim. Ama bunu small aldım. Gerçekten herkes de yazıyordu zaten. Bir küçük bedeni alabilirsiniz. Bel çevresini çok güzel toparlıyor. Bir kere hani şuraları falan inanılmaz kalın ve tok bir kumaş. Tam böyle kışlık, spor giy, şık giy, bilmem ne her şeyle giyilebilecek bir tayt. O zaman bunu hemen hızlıca geçiyorum. Fiyatları tek tek söylemeyeceğim. Böyle yanına yazarım en kötü. Ama işte dediğim gibi indirimden aldım. Hani şu an fiyatlar daha farklıysa bir sonraki indirimi bekleyin. Çünkü yine bir indirim geliyor Trendyol'da. O zaman next. Bu arada bu aldıklarımla nasıl kombinler yapardım diye merak ediyorsanız Instagram bir Reels yükleyeceğim. Böyle yaptığım kombinlerle ilgili. Oradan bakıp neyi neyle kombinlemişim görebilirsiniz. Instagram adresimi de açıklama kısmından bulabilirsiniz diyorum. Çok güzel bir Reels oldu bu arada. Kesinlikle bakın. Evet, biz devam edelim. İkinci parça olarak şu ceketi göstermek istiyorum. Şöyle bir, ilk önce göstereyim ceketi.
Şöyle siyah bir blazer ceket. İşte içi böyle leopar desenli. Şöyle bakayım, evet tek düğmeli. Güzel görebiliyorsunuzdur umarım. Sade siyah bir ceket. Aslında benim istediğim daha böyle bol dökümlü duran ama baktım yani o benle ilgili oversize yazmıyordu zaten cekette bu arada. Ben daha böyle dökümlü duran, işte siyah, böyle her şeyle giyilebilen blazer ceketler biliyorsunuz benim favorim. O videoyu da izlemediyseniz şuradan bulabilirsiniz. Ceketlerle ilgili video çekmiştim. Öyle bir ceket istiyordum aslında. Çok da güzel görünüyor bu arada hani. Ama tabii ki oversize yazmıyor. otuz sekiz olmasına rağmen ve ben tam bir otuz sekiz ve M beden olmama rağmen bu bana dar geldi. Nasıl olabilir? Yani bilmiyorum, hani yorumlarda falan da yazmıyordu öyle kalıbı dar falan diye. Belki benim gözümden kaçtı bilmiyorum ama hani şu aslında olduğu üzerime hani giyebiliyorum ama şurası, şu kolun arka kısmı kasıyor böyle hareket ederken. Hemen giyip şimdi de gösterebilirim bunu. Tabii içindeki biraz kalın bir kazak ama belki daha bakar mısınız yani hareket edemiyorum zaten giydiğim andan itibaren. Hani tamam bu kalın, bu kazak çok kalın diyeceksiniz. Haklısınız. Daha ince bir şeyle tabii ki olabilirdi. Ama yine de yani otuz sekiz de değil yani bu. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şurası hareket etmek mümkün değil yani hani. İade edeceğim, bir şey de gelmesin başına. Zaten ne kadar kastığını, ne kadar rahatsız olduğunu görebilirsiniz. Bunun kalıpları bir tık küçük. Böyle bir şey almak istiyorsanız güzeldi. Fiyatı da güzel, ceket de güzel gerçekten. Ama <clears throat> bir beden büyük alın derim kendi bedeninizden. Çünkü bilmiyorum, o kol kısmı hiç rahat ettirmedi. Ama hoş, tatlı bir ceket yani, hani kötü bir şey söyleyemem ama bedenine dikkat edin diyorum. Ay, hava kapalı olduğu için böyle evin içerisindeki ışık sürekli değişiyor. Şu an ışığı açtım ama umarım daha güzel gözüküyordur. Bu ışık problemini çözmek <laughs> lazım iyice kış geldiğinde çünkü karanlık olacak çünkü. Neyse, buna sonra bakalım. Şimdi geliyoruz üçüncümüze, üçüncü ürüne. Üçüncü ürün bir ayakkabı olacak. Bakalım nasıl bir ayakkabı. Şöyle bir... Ne ağırmış ya. <laughs> Ağır. Yani en başta söyleyeceğim şey bu. Şöyle bir bot aldım. Bayağı siyah, kalın topuk. Sanki boyum kısaymış gibi. Ee, böyle içinin polarlı olduğu. Bir dakika göstereyim. Şöyle. İçi gerçekten polarlı, güzel, sıcak tutar. Şu yanda şöyle fermuarı var. Zaten İnan ayakkabının, bu ayakkabıları bilmeyen yoktur muhtemelen. Gerçekten uygun fiyatlı, gerçekten kaliteli ve gerçekten güzel duran bir ayakkabı. Hani İnan ayakkabıdan ne aldıysam çok memnunum. Bu arada bir tane beyaz ayakkabım vardı. Instagram'da hatta çok fazla fotoğraf paylaştım onunla. O beyaz ayakkabı da İnan ayakkabının. Hatta belki aynı modeli. O sadece beyaz ve parlaktı. Bu sefer siyah ve matını aldım. İşte benim kış zamanı, işte karlı, yağmurlu günlerde şu tabanın bana çok yardımcı olacağını düşündüm. Ben yüksek taban seviyorum ama bunun böyle bir tık alçak tabanı da var. Hangisi seviyorsanız ona bakabilirsiniz. Bu böyle seksen mi? Hmm, ya seksen ya seksen beş T L arası bir şeydi. Gerçekten güzel indirime girmişti. Ve hani yani şu bota göre, şöyle biraz yakından göstereyim.
Bu bota göre bence fiyatı çok çok uygun. Eğer böyle bir bot arayışınız varsa, böyle bir ihtiyacınız varsa bunlara bakın derim. Böyle her şey o kadar güzel duruyor ki bütün kombinlerle bunu gerçekten bütün kış giy çık yani hani. Kalıbı oldukça geniş, o yüzden bence kendi numaranızı alabilirsiniz. Bir de ben tabii önceden beyazını da almıştım ya, o yüzden ne kadar sağlam olduğunu da biliyorum. Ben gayet memnunum ondan da. O yüzden gözüm kapalı siyahından da alabildim. Ve size de öneriyorum, böyle bir ayakkabınız, böyle bir bota ihtiyacınız varsa bence çok güzel. Hem şık hem güzel hem de sağlam ve kullanışlı. O yüzden hemen buna hızlıca geçiyorum o zaman. Yatağa koymayacağım tabii ki. Madem böyle farklı parçalardan gittik. Tight, ceket, ayakkabı falan. O zaman şimdi bunu göstereyim. Ha, dur, kutusunu çıkarmadım bunu. Kutusunu çıkarmadım. Bir dakika, kutusunu çıkarayım. Hemen kutusunu da aldım geldim. Şöyle bir yüz temizleme aleti var yanında. İşte yüz temizleme aleti, yüz masaj aleti, her ne denirse artık. Ama yüz temizleme aleti normalde. Böyle aşırı tatlı, mor, Blueberry diye bir marka. Trendyol'dan aldım. Yani Foreo almıyorsanız ya da ne bileyim Foreo alamıyorsanız ya da o kadar para vermek istemiyorsanız, böyle müdahil bir şey bakmak istiyorsanız ben de hani o arayışta aslında yola çıkarak böyle bir tane buldum ve gayet de güzel ve memnunum. Hemen bahsedeyim size. İşte böyle minik bir kutuda geliyor. Ben tabii açtım hemen. Şöyle, işte burada şey vardı, küçük kablosu vardı, onu çıkardım şarj etmek için. Cihaz zaten kendisi burada duruyor. Yani şu şekilde geliyor. Bir de burada garanti belgesi var. Minik bir kutucuk. Yani şöyle ki dediğim gibi yani hani pahalı bir şey almak istemiyorsanız bence gayet güzel. Ben memnunum. Benim mesela yüzüm çok yağlı ve işte en çok aslında alma sebebim de şu burnumun üstündeki o pütürlük. Eğer sizde o varsa gerçekten işe yarıyor. Etrafımdaki bütün arkadaşlarım ki nasıl al ya al al falan diye nasıl ısrar, ısrar ediyorum. Çünkü gerçekten şu burundaki pütürlük aşırı rahatsız ediyor. Eğer sizi rahatsız ediyorsa ciddi anlamda işe yarıyor. Bununla yaptığım zamanlarda işte üzerine de krem sürüyorum. Sürekli elleyesim geliyor ama yapmak iyi değil aslında. Böyle sürekli parmağımla şöyle yaptığımda o böyle pütürlü hali gelmeyince o kadar mutlu oluyorum ki böyle orayı böyle bir sıfırlıyor, nötrlüyor ve böyle yumuşacık şey oluyor. Yani taze taze oluyor. O yüzden işe yarıyor gerçekten. Böyle bir arayışınız varsa bunu alabilirsiniz. Ben bunu nasıl kullanıyorum? İşte kullandığım yüz temizleme jeli şuraya birazcık böyle sıkıyorum. Sonra işte basıyorum, böyle titremeye başlıyor. Bu arada farklı güçleri de var. Ben ilk aldığımda en güçte bırakmışım ve şeyim böyle ne oluyor ya falan. Sonra birazcık kıstım. Normal böyle işte açıp ışığı da yanıyor bu arada. Gözükür mü bilmiyorum ama yakayım. Gözüküyor mu oradan ışığı bilmiyorum. Şu an titriyor. Tamam, dursam mı acaba? Neyse. Yüz temizleme jelini buraya sürdük. Hafif böyle nemlendiriyorum ben suyla yüzümü. Sonra böyle masaj yaparak şöyle şöyle o jeli yediriyorum. Özellikle burun ve şu burun kısmına. Bütün her yere, bütün yüzümü. İşte arkasını da kullanıyorum. Arkası bir tık daha kalın fırçaları var. Sonrası işte bunu böyle bir iki dakika falan masaj yaptıktan sonra duruluyorum ve kremi sürüyorum. Bence gayet güzel. Böyle bir arayışınız varsa buna da bakabilirsiniz. Yorumları da var zaten. Çok fazla yorum vardı hatta.
Bir sürü renkleri var bu arada. Sadece bununla ilgili söyleyebileceğim şey, bence bilmiyorum belki benimkiyle alakalıydı. Hepsi öyle olacak diye bir şey yok ama şarjı benimkini doldurmuyordu. Yani ya az dolduruyordu ya enerji ya güçle alakalı bir şeydi, bilmiyorum. Zor doldurdum yani şarjını ama ben bunu evde başka bir şarj kablosu bularak çözdüm. Şu arkada böyle minik bir yeri var. Onu da göstereyim. Şöyle açılıyor. Normalde kapatılıyor üstüne su gelmesin diye. Böyle kapatıp devam ediyorsunuz. Zaten bir tane tuşu var. Buraya basınca çalışıyor. Buradan da arttırıp azaltabiliyorsunuz. Başka da bir şey yok zaten. Geçtim. Gelelim şimdi spor için aldıklarıma. Söylemiştim, spor yaptığım için birazcık daha onlara ağırlık vermiş olabilirim. İki tane böyle farklı spor taytı aldım. Ya spor tayt dememe bakmayın. Tabii ki gündelikte de giyilebilir ama ben spor amaçlı aldım. Bir tanesi şöyle petrol mavisi mi deniyor buna? Petrol. Petrol mavisi mi deniyor buna? Böyle bir şey galiba. Böyle güzel renkte bir tayt. Böyle hafif parlak gibi bu arada. Hani mat değil. Yine şu bel kısmı, şu kalın lastikli olandan. Bunu ne beden almışım? Bu Trendyol'dan ama bu kadar, yani başka bir markadan yine. Medium almışım tabii ki. Şöyle gayet sıkı sıkı tutan, tok da bir kumaş bu arada. Öyle hiç gösteren falan bir kumaş değil. Hani şuraları da güzel, böyle güzel topluyor yani. Sporda giyebileceğiniz, dışarıda da giyebileceğiniz güzel bir tayt. Fazla söylenecek bir şey yok. Ben çok memnunum bu arada. Gayet böyle bununla bol bol sporumu yapacağım. Bir de şöyle bir rengini aldım. Şimdi tabii spor yaparken falan biraz böyle motivasyona da ihtiyacınız olabiliyor. O yüzden böyle şeyler beni motive ediyor açıkçası. Böyle farklı farklı giyinmek, farklı taytlar falan. Haki herhalde. Böyle bir yeşil işte. Bence çok tatlı. Aşırı uygun fiyatlı aldım bu arada. Onu da yazarım yine. Eğer böyle işte sporda giyeyim, hani böyle çok uygun, şey pahalı olmasın, uygun fiyatlı bir tayt olsun diyorsanız gerçekten bunlar çok güzel. Herhalde aldıklarımın arasında en renkli şeyler bunlar olabilir ya. Yani mor şeyi saymazsak. Yani etrafımdakilere bakıyorum, en renkli şeyler bunlar. Bu arada bir şey yanıma almayı unutmuşum. Onu da hemen getirdim. Dedim ki ne eksik burada, ne eksik diye bakınırken fark ettim. Yine böyle sporda giyebileceğim, çok da üzerine bahsedecek bir şey yok ama şöyle bir sweatshirt aldım. Hoş duruyor. Şöyle kollarını da açık göstereyim. Şöyle ben böyle bol bol duran sweatshirtleri seviyorum. Bu arada yine şey var burada. Kukuletası, öyle diyorum. Şöyle bir sweatshirt aldım. Çok güzel duruyor. Sporların, spor taytların üzerine rahatlıkla giyebileceğimiz bir sweatshirt. Ben ne beden almışım bunu? Ben bunu small almışım. Herhalde yorumlara bakarak ben de small aldım. Ama zaten görüyorsunuz yani kocaman hani ya bu herkese olur. Muhtemelen oversize falan. Eğer öyle bir arayışınız varsa bence bunu da alabilirsiniz. Çünkü gayet güzel duruyor. Bunu da hızlıca geçtim. Şöyle bir siyah pantolonumuz var. <laughs> Aşağıda nasıl göstereceğim bilmiyorum ama yine Trendyol Milano'nun olması lazım. Evet. Şöyle göstereyim. otuz sekiz beden her zamanki gibi.
Şöyle siyah, yüksek bel kesinlikle çünkü çok seviyorum yüksek, yüksek belleri. Bir sürü düğmesi olan ve gerçekten bele kadar böyle güzel bir şekilde yükselen bir pantolon. Arkası şöyle zaten. Bir de paçaları göstereceğim. <laughs> O kadar uzun ki. Paçaları da şöyle geliyor. Zaten görselden de görürsünüz. Baya böyle İspanyol paça gibi iniyor ama çok çok fazla değil. Hafif böyle bir İspanyol paça veriyor. Bunların altında böyle spor ayakkabılarla falan giyince çok güzel oluyor bu arada. Böyle bir siyah pantolon istiyordum. İşte kazaklarla, altına belki botla falan çok güzel duruyorlar. Ben bayağı memnunum bundan. Şey böyle hani hafif elastik bir yapısı var. Bakın esniyor. Hani bir küçük bir, bir küçük beden de alınabilir mi? Bence alınabilir. Böyle pantolon istiyorsanız buna da bakabilirsiniz. Bence çok hoş. İspanyol paça böyle şık bir pantolon. Her şeyle giy. Bunun da üzerine çok böyle konuşulacak bir şey yok bence. O yüzden geçtim. Pantolon arayışınız varsa buna da bakabilirsiniz. Güzel bir indirimdeydi bu arada. Şöyle bir kazak var tabii ki. Kış geldi iyice. Ay ne olmuş buraya? Şöyle V yaka gelen bir kazak. Aşırı tatlı duruyor. Bunu da zaten görürsünüz Reels'te izlerseniz. Şöyle bir kazak. Kolunu şöyle göstereyim. Bunun özelliği bence giydiğiniz kombine, yani yaptığınız kombine şıklık kazandırması. Ya şu V yakası, buraya takılar takmanız, işte pantolonun üzerine bir de kemerle falan o kadar tatlı duruyor ki. Hani hem şık ama daha böyle gündelik falan da giyebileceğiniz hoş, tatlı bir kazak. Kumaşı güzel bu arada, kalın kalın yani böyle hani kendi böyle salmış gevşek bir kumaşı yok. Crop gibi zaten bu arada, çok uzun değil. Kısa da yani hani alttan. Güzel de kalın kalın ısıtıyor. Kışın da giyilir ve fiyatı çok uygundu gerçekten. O yüzden böyle bir şey aldık ki ben şu kolları da çok severim böyle bileğe böyle dapdar gelen. Çok güzel durur böyle küpelerle takılarla falan. Küpe mi? Bilekliklerle falan demek istedim. Ondan sonra o yüzden böyle bir kazak var. Bunu da geçtim hızlıca. Şu var. Muhtemelen bunu çok yerde görmüşsünüzdür. Şöyle siyah bir crop. İşte şurası büzgülü. Bunu niye aldım? Aslında böyle gerçekten kurtarıcı bir parça olduğu için aldım. İşte sonbaharda daha böyle havalar soğumaya yakın ama işte ne bileyim kışın da belki üzerine kalın bir şeylerle falan çok rahat kombinlenebiliyor gerçekten ve çok güzel duruyor. İşte şu yakası, aşağıdaki o büzgüsü, bir kemerle, pantolonla ya da eteklerle falan hoş duruyor diye aldım. Ben ne beden almışım? L almışım. Muhtemelen küçük geleceğini düşünmüşüm çünkü bayağı küçük yani hani. Böyle bir şey isterseniz alabilirsiniz ve fiyatı gayet uygundu yani indirimdeyken. İndirimde bakın zaten. O yüzden bunu hızlıca geçiyorum. Çok şık duruyor bu arada. Şöyle bir yine crop. Bunu ne beden almışım yine bakayım. Bu da medium almışım. Şöyle bir crop'umuz var. Boğazını göstermek istiyorum. Böyle yarım boğaz gibi düşünün. Ki bu çok güzel duruyor gerçekten. Bu böyle simsiyah bir kombinin içerisinde kemerle, üzerine bir blazer ceketle, olmadı bana buradaki ama neyse o geri gidecek. Bir blazer ceketle, siyah bot, pantolonlarla falan çok şık duruyor diye aldım. Gerçekten tek sebebi bu ve fiyatı gerçekten çok uygundu. O yüzden bir de böyle bir şey almıştık. Bunu da hızlıca geçiyorum.
Unuttuğum bir şey var mı acaba? Onu düşünüyorum şu anda. E peki gerçekten videolarda öyle oluyor ya. Böyle bir şey unutuyorum diyorum ki bunu o videoda söyleyecektim, bir daha söyleyemem ki falan diye sonra yazık oluyor. O yüzden böyle bir hızlıca düşüneyim bakayım bir şey unutuyor muyum?
Dediğim gibi yani hani öyle çok çok fazla abartılı bir şeyler almadım. Yani işte bir şeylere ihtiyacım varsa onlara baktım. Ayakkabı mesela daha büyük ihtiyaçtı bunların arasında. Ama işte siz de bunlar dahilinde eğer böyle arayışlarınız varsa hani bu videodan sonra belki daha gönül rahatlığıyla karar verirsiniz diye çekip göstermek istedim. Işık da iyice değişiyor artık. O yüzden videoyu sonlandırmak istiyorum. E, bu arada şeyi de unutmayın. E, bu aldıklarımla kombinler yapıp Reels paylaştım. Ona da bir bakın neyi neyle kombinliyorum diye bir fikir alışverişi olur orada da. Daha çok böyle videolarda beraber olmamızı isterseniz lütfen abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın diyorum. Zil sesini açın ki videolar geldikçe size bildirim gelsin ve kaçırmayın. Yani atıyorum böyle bir alışverişten önce bu videoyu bence izlemeniz gayet mantıklı. Videoyu beğendiyseniz de beğenip yorum yapmayı da unutmayın diyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Şimdi ben çiçeklerin suyunu değiştireyim. Şu etrafı bir toparlayayım. Sonra montaja oturayım. Bu videolar kolay gelmiyor. Ben çekiyorum, ben montajlıyorum. O yüzden desteğiniz çok önemli. Bunu da unutmayın diyorum. Ve artık gidiyorum.